Benden ne istiyorsun? What do you want me? Benden ne istiyorsun? What do you want me? Bana yardım etmeni istiyorum. I want you to help me. Bana yardım etmeni istiyorum. I want you to help me. Sakin ol. Take it easy. Sakin ol. Take it easy. Onu tanıyor musun? Do you know him? Onu tanıyor musun? Do you know him? Bugün çok mutluyum. I'm so happy today. Bugün çok mutluyum. I'm so happy today. Seni arayacağım. I will call you. Seni arayacağım. I will call you. En iyi arkadaşın kim? Who is your best friend? En iyi arkadaşın kim? Who is your best friend? Kahve istiyorum lütfen. I want coffee, please. Kahve istiyorum lütfen. I want coffee, please. Boş bir odaya ihtiyacım var. I need an empty room. Boş bir odaya ihtiyacım var. I need an empty room. Hesap lütfen. Check please. Bill please. Hesap lütfen. Check please. Bill please. Üstü kalsın. Keep the rest. Keep the change. Üstü kalsın. Keep the rest. Keep the change. Gitmek istiyorum. I want to go. Gitmek istiyorum. I want to go.
Kendimi iyi hissetmiyorum. I don't feel well. Kendimi iyi hissetmiyorum. I don't feel well. Harika. Just wonderful. Harika. Just wonderful. Hangisini tercih edersin? Which would you prefer? Hangisini tercih edersin? Which would you prefer? Beni istediğin zaman arayabilirsin. You can call me anytime. Beni istediğin zaman arayabilirsin. You can call me anytime. İhtiyacım olan şey bu. That's all I need. İhtiyacım olan şey bu. That's all I need.